Merhaba. on iki Çakra Enerji Sistematiği eğitimimiz sekiz Haziran'da başlıyor. on iki hafta boyunca haftada bir gün Zoom üzerinden buluşacağımız bu eğitimde her çakra için kolay uygulayabileceğiniz yoga pratikleri, her çakra için özel hazırlanmış meditasyonlar, içsel arınma ve dönüşüm teknikleri, her çakra için psikolojik ve zihinsel dengelenme teknikleri ve tüm bu bilgilerin yer aldığı dokümanlar yer alıyor. Peki on iki çakra enerji sistematiği eğitiminde neler öğreneceksiniz? Çakraların yaşamsal niteliklerle bağlantısı, fizik bedenimizde bulunan yedi çakra ve çok boyutlu evrenle bağlantımızı sağlayan beş çakranın varlığımızla ve yaşamımızla bağlantısı, günlük yaşamınızda her an yüksek bilinçte kalmanın yolları, yüksek benlik kavramı, zihinsel süreçlerinizi yaşamınıza hizmet edecek şekilde dönüştürme teknikleri, morfik alan, torus tüpü ve akaşik kayıtlar gibi kavramların açılımları, beynimizin katmanları ve yüksek bilince uyumlanma süreçleri gibi konuları derinlemesine ele alıyor olacağız. Ve bu eğitim programımızın sonunda sertifika almaya hak kazanacaksınız. Ayrıca eğitimimizin WhatsApp grubuna katılabilecek, sorularınıza direkt olarak cevap alabileceksiniz. Bu eğitime kimler katılabilir? Eğer varlığınızın çok boyutlu niteliklerini daha derinden anlamak ve değişen ve yükselen bilinç titreşimine uyumlanmak istiyorsanız bu eğitime katılmanızı tavsiye ediyorum. Daha detaylı bilgi için w w w nokta prema wellbeing nokta com adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. sekiz Haziran'da buluşmak üzere, sevgi ve sağlıkla kalın.